Günde kaç defa estağfurullah diyebildik güzel kardeşlerim? İşte dersen ne yaparsın? Düşmanının ciğerini parçalarsın. Düşmanının ciğerini sökersin. Yapmak istiyorsan o zaman sabahlı akşamlı bol bol istiğfar çek. Al tesbihi eline, al tesbihi eline. Yüz kere bir estağfurullah de sabah namazından sonra. Yatmadan önce yüz kere bir estağfurullah de güzel kardeşim.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان.
Tövbe edenlerin tövbesi diyor benim cismimi eritir. Ne gibi eritir? Aynı şekerin sıcak suda erimesi gibi, aynı tuzun sıcak suda erimesi gibi tövbe de ne yapıyor? Şeytanın cismini eritiyor güzel kardeşlerim. Eğer bir Müslüman işlemiş olduğu hatalarına ve kusurlarına tövbe ederse işte şeytanın cismini eritiyor, şeytanı zayıflatıyor. Eğer o şeytanı tövbeyle zayıflatırsa o şeytan güçsüz kalır, elini zayıflatmış olur ve o kişinin üzerinde kolay kolay değerli kardeşlerim galebe çalamaz. Onun için Müslüman bol bol tövbe edecek. Tövbe etmek zaten farzdır. Tövbe bize farzdır. Adem Aleyhisselam'ın, Adem babamızın bize emanetidir güzel kardeşlerim. Adem babamızdan ne öğrendik biz? Söyleyin, ne öğrendik? Tövbeyi öğrenmedik mi? Adem babamızdan öğrenmedik mi? Allahu Teala Adem babamızı yeryüzüne indirdikten sonra sadece o cennette işlemiş olduğu cürümden dolayı iki yüz sene gözyaşı akıttı, tövbe dedi. Ya Rabbi affet beni dedi ve Allahu Teala Adem babamızın tövbesini kabul etti. İşte o tövbe, o gözyaşı bize Adem babamızdan değerli kardeşlerim miras kaldı. Bizler peki o mirasa ne kadar sahip çıkabildik? Günahlarımıza tövbe edebildik mi? Günahlarımız için gözyaşı akıtabildik mi güzel kardeşlerim? Akıtabildiysek ne mutlu bizlere. Durmadan tövbe etmeliyiz güzel kardeşlerim. Şeytanı eğer inci eritmek istiyorsak, şeytanın cismini eritmek istiyorsak, şeytanın itirafı ile ne yapacağız? Bol bol ümmeti Muhammed olarak günahlarımıza tövbe edeceğiz. Peki diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam, Senin diyor ciğerini ne parçalar, senin ciğerini ne çürütür diye sorduğunda şeytan diyor ki değerli kardeşlerim, gece ve gündüz Allah'a yapılan bol bol istiğfar benim diyor ciğerimi çürütür, benim diyor ciğerimi parçalar. Ey güzel kardeşim, şeytanın ciğerini çürüttün mü? Şeytanın ciğerini parçaladın mı? Bunu yapmak mı istiyorsun? O zaman gece gündüz bol bol istiğfar yapacaksın. Estağfirullah diyeceksin. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz günahı olmamasına rağmen, günahlardan korunmasına rağmen, vücutu zerreleri ateşe haram kılınmasına rağmen Allahu Teala'ya günde en azından yetmiş beş defa, yüz defa istiğfar etmiştir. O bizim peygamberimizdir, o bizim önderimizdir, o bize yol gösterendir, o bize cennete, Allahu Teala'nın rızasına giden yolu gösterendir. Eğer bizler onun yolunda olduğumuzu iddia ediyorsak, bizler peki ne kadar çok uyabildik o Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e? Onun gibi istiğfar edebildik mi? Günde kaç defa estağfirullah diyebildik güzel kardeşlerim? İşte dersen ne yaparsın? Düşmanının ciğerini parçalarsın, düşmanının ciğerini sökersin. Yapmak istiyorsan o zaman sabahlı akşamlı bol bol istiğfar çek. Al tesbihi eline, al tesbihi eline, yüz kere bir estağfirullah de sabah namazından sonra, yatmadan önce yüz kere bir estağfirullah de güzel kardeşim.